Çok şişmandım önceden. İnsanların arasından çıkamıyordum. Kendimi kötü görüyordum. Aynada bakıyordum. Daha sonra kilo vermeye ihtiyaç duydum.
yirmi dört yaşındaki Oğuzhan Eraslan azmetti, ameliyatsız ilaçsız bir yılda tam tamına yetmiş kilo vermeyi başardı.
Kullandığı antidepresan ilaçlarla birlikte bayağı bir kilo aldı. Bu kilo almasıyla beraber kendini eve kapattı. Toplum içine girmedi. Asosyal bir durum var. Devamlı bilgisayarın başında oyunla vesaireyle. Ondan sonra düşündük, taşındık. Dedik ki biz bu kiloları vermemiz lazım. Ee, e, internetten diyetisyen aradık.
Üniversite öğrencisi Oğuzhan'ın zayıfladıktan sonra psikolojik sorunları da sona erdi.
Bu duruma gelmesiyle birlikte eve kapanma olayı bitti. Ondan sonra bilgisayarla devamlı oynama olayı bitti. E şu anda üniversite hayatı başladı. Üniversiteye gidiyor. Yani biz bu durumdan gayet iyiyiz. En azından oğlumuzun yüzü gülüyor.
Sağlıklı beslendikçe kilo verdi, kilo verdikçe de özgüveni arttı. İşte bu bir yılda Oğuzhan'ın yanında diyetisyeni Merve Ezgi Bulut vardı.
Şu an seksen dokuz kilo falanım.
Peki kaç kiloydun?
yüz elli altı kiloydum. Daha önceden.
yetmiş kiloya yakın bir kilo vermişsin.
Evet. Evet.
Diyetisyen Merve Ezgi Bulut herkes için uygulanabilir bir diyetin mutlaka olduğunu dile getirdi.
Kişiler kilo vermek istiyorsa, eee, bundan korkmamaları gerektiğini düşünüyorum. Eee, her gelen danışanıma söylediğim bir söz vardır. Buraya geldiyseniz, bir adım attıysanız kendiniz için bundan sonrası inanın daha kolay. Çünkü adım atmakta zorlanıyoruz her zaman. Burada önemli olan şey aslında insanların, eee, ruhuna dokunabilmek, eee, yeme davranışının altında yatan aslında, eee, psikolojik problemleri de görebilmek kişide. Tabii ki burada bir psikologluk yapmak değil görevimiz ama insanlara bakarken aslında geçmişinde yaşadığı travmaları da görebilmek buradaki olay.